Ağlayacağım.
Da ben kendi kendime şurada bir video çekiyorum. Diyorum ki lan diyorum o da ne?
Görüyorum kadar. Ben çok hazırlıklı değil miyim?
Aa, sen baya baya iyisin yahu.
Vlog kameramla. <laughs> Arkadaşlar bakın yanımda kim var?
<laughs> Belki de arkada bir kadın. Me.
Böyle bir güzellikle beraberim.
Aa.
<laughs>
Bak aslında uyum sağlamışsın. Yeşilimsi. İstanbul Üniversitesi yeşil var.
Evet, biraz. Evet, biraz ama <laughs> tamamen düşünmeden giyindim ama e, gerçekten şimdi biz bir havuzlu bahçede oturup herhalde.
Hmm. Havuzlu bahçeye gideceğiz. Oraya bir göz atacağız.
Aynen.
Biraz anıları yad edelim.
Anıları yad edelim.
Aynen. Ondan sonra biraz sohbet, muhabbet biliyorsunuz.
Gerçekten aynen. Sonra tekrar devam ederiz. Ya en sonki videomuzu çok sevmişsiniz.
Aynen. Aynen.
<laughs> Ama şey böyle biz iki yıl sonra falan çekiyoruz bu arada.
<laughs> Yoğun istek üzerine diyor. Aynen.
<laughs> Hani bu kadar da e, işini yerine getiren <laughs> zamanında insanlarız.
Kesinlikle öyle.
Neyse e, o zaman kapıyorum ben.
Aynen. Görüşürüz. Bu arada diğer videoları izlemediyseniz lütfen diğer videolara doğru şimdi tam olarak şu an gidin.
Görüşürüz. Lütfen, lütfen. Ay, aklıma ne geldi?
<laughs>
Senin o şey, amfide tahtaya ikimizin Instagram hesabını yazman geldi.
Hayır.
Bu kadar da küçük çaplı bir reklam.
Ay çok iyiydi. Acaba bakan olmuş mudur?
Bilmiyorum, belki olmuştur ya.
Düşük bütçeli reklam ama reklam reklamdır arkadaşlar.
<laughs> Reklamdır. İşte reklamcılığa giriş böyle yapın.
Aynen. Tabii tabii aynen. <laughs> O zaman hadi görüşürüz.
<laughs> Tamam, o zaman kapıyorum. Hadi bye. <laughs> Arkadaşlar şu an havuzlu bahçedeyiz ve bu havuzlu bahçenin genelde böyle sınav çıkışlarında işte arkadaşlarınızla oturduğunuz, goy goy da yaptığınız, derse çalıştığınız bir yer olarak hatırlıyor olabilirsiniz. Konuşamadım. <laughs> Bir yer olarak hatırlarsınız.
Yok hayır doğru.
Yani muhtemelen havuzlu bahçe deyince zaten ana kampüs aklınıza gelecek. Buradan da zaten ana binaya giriliyor şu ileriden. Şu iktisadın, hukukun birleşik ya, bu tek şey içinden birbirinden geçiliyor ya o binaların.
Evet doğru.
Ee,
Şu da rektörlük zaten, şu pembe bina.
evet, bu rektörlük. Zaten içine buradan <laughs> bakmıştık önceden.
Evet.
Şaka mısın?
Topluluk yapıyor.
<laughs>
Şu an yenilemişler biraz. Bakın ne kadar keyifli gözüküyor.
Beni çok heyecanlandırdı burası.
Evet. Sen ne aldın?
Bakın sodalarımız Sultan.
Sen bir
<laughs> Reklam içermiyor.
limonlu soda, ben de bir elmalı soda.
Limonlu su. Arkadaşlar, aa, arkamız da çok...
Merhabalar. İstanbul Üniversitesi'nin kampüsünden ve şöyle gösteriyorum şurayı. Biz şu arkada gördüğünüz bu finansal binasına girememiştik ama bugün sizin için Beyazıt'a geldik ve bu binaya giriyoruz arkadaşlar. Böyle bir yeri de başka bir yerde kimse yapmamışızdır.
Kesinlikle.
Hadi.
Hadi.
Siyasal Bilgiler Fakültesinden çıktık. Yemek yesek mi diye düşünüyoruz ama yemekhaneden <laughs> yiyebilir miyiz?
Bir bakacağız, yemekhanede yemek varsa belki yemekhanede yemek yiyebiliriz. Saati kaçırmadıysa.
Özledin mi? Vallahi biliyor musun? İlginç şu an.
Yemekhane yemeği mi?
Evet.
Bilmiyorum yani pek aşırı özlemiş börek istiyorum.
Biz okulda. <laughs>
Allah.
Gerçekten.
Çok yemek yiyemedik.
Yemek yemiyoruz. Yemek yemek için okulda yemekhaneye gel- gelelim dedik. Ve giremedik yani. <laughs> Şu an çok kötü hissediyorum.
Arkadaşlar kartımız kartımız mezun olunca direkt iptal oluyormuş. O yüzden makine bizim kartımızı kabul etmedi. Bu yüzden de para yükleyemedim ben.
Evet, evet. Biz de ama şansımızı denedik aslında hani.
Sonra dedim ki adama biz on beş lira verip size hani versek siz bassanız, adam dedi ki o zaman yüz yirmi lira.
Hmm. yüz yirmi.
Ben de, ben dedim ki hadi bay bay.
O zaman burada bir tost yeriz yani. <laughs> İnanın mağduruz şu anda.
Yemekten kabul etmiyor.
Hakkımızı arayabiliriz. Videonu da yemediğin bir videomu.
Yemedim. Arkadaşlar bu arada benim videomu izlerseniz benim okulun son günü videomda e, okulda cheesecake e, arama macerasına gittim ve her kantine uğradım.
İzleyin lütfen.
Hiçbirini de bulamadım. Çünkü kaldırmışlardı. Sonradan geri geldiği haberini aldım. Biri yorumlara öyle yazmıştı. O yüzden bugün varsa eğer yemek istiyorum.
Bugün evet yapacak bir şey yok.
Alsam Ayvalık tostu mu alsam onu düşünüyorum.
Hmm. Ayvalık tostun içinde ne var?
Güzel.
Jüride var.
Ayvalık var, Cunda var, <laughs> Çeşme, Bodrum, Kütüphane, hukuk.
Cunda var.
Ama diğerinin manzarası daha güzeldi. O zaman hadi görüşürüz.
Hadi bye.